Lan bomba alamamışım ki, ne bomba ne molotof ne bir şey almışım.
Bir tane bomba, iki tane molotofum var. Sana geldim ayakkabıyla.
Canıma bakın arkadaşlar. Bu refleks var ya. Bu refleksi sadece ben atarım oğlum. Başka da kimse atamaz. Delikanlı bir daha baksana. Rica ediyorum bak, istirham ediyorum. Bir daha bakar mısın? Aynen böyle. İşte bu ya.
Çok iyisin, çok iyisin sen. Nesin ya böyle?
Kankilerim ben GEBLO, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü challenge'ımızın konusu sadece otomatik keskin nişanlarla oynama challenge. İnşallah bulabiliriz. Bulana kadar adam vurabiliriz, haberiniz olsun.
Aa, o zaman miniyle mi oynamak zorundayım hayatım?
Gülüm sen mini bulduysan miniyle oynamak zorundasın.
O zaman M700 atıyorum, attım. Sana atayım bunu ben o zaman, ben bulurum. Al bunu.
Bende var var. Sen miniyi mi bana atacaksın? At bana reis.
Evet, mini atacağım sana.
Çabuk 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 mermilerini de at. Vallahi yine zorlu bir challenge'la karşınızdayız.
Attım.
Aa, bunu da attım, bunu da attım, bunu da attım.
Ben AK ile oynayacağım şimdilik.
Aha gülüm mini buldum. <laughs> Gel oynayamazsın al.
Hayır ya. Hayır ya. Mermi atama hiç yok yavrum.
Gülüm mermi al sana, market kuruyorum.
Hiç yok.
Dur şuradan biraz mermi alayım ben. Al reis, attım sana 140 tane. Oynayalım artık. Killer kaçıyor. Aman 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 nereye geldik?
Bir şey söyleyeyim mi hayatım? Tam da sana mini atıp AK ile oynamaktı benim hedefim.
Söyle reis.
Ben hedeflerime ulaşamadım. Niye böyle oldu? Aha bu ne?
Vallahi otomatik keskin nişancılarla da oynamak sıkıntı arkadaşlar birazcık. Aha.
Bizim bunun için MK bulmamız lazım.
Baydım baydım, önden birini baydım, gel. Oo.
MK ya da SKS mini ile olacak iş değil.
Harbiden MK, SKS, mini. Mutantı da kullanabiliriz burada. O da otomatik keskin nişan diye geçiyor.
MK istiyorum. Onu ortaya çekiliyor ya. Lan var ya, başka zaman olsa şuralar SKS dolu olur. Ulan bir tane top olmalı. Top oldu bir ha, geziyor yukarıda.
Bana şu anda ne lazım biliyor musun?
Ne hayatım?
Bana şu anda yedek bir silah lazım. Adam önümüzde.
Nerede önümüzde?
Dostum. Aynen burada reis.
Ay.
Aha biri de oynuyor. Lan nasıl lan nasıl ulan kilimi çaldı gitti eşşoğlu beş kulak seni. Ben seni bulmaz mıyım şimdi? Gel reis, benim adam önünde.
Kitim yok ha.
Kitin yoksa dur. Önce kit vereyim sana, bekle. Gel gel gel. Arkamıza da biri geldi ha. Ulan eşşoğlu beş kulak. Çala çala benim kilimi mi çaldın ulan?
Gidebiliriz.
Gel gülüm ya Allah bismillah, adam önümüzde bir yerde.
Uy, arka sıkıyor bana.
Kim ulan o biz? Tamam gel gülüm, direkt ön tarafa gel.
Geliyorum.
Nereye kayboldu la bu?
Bilmiyorum.
Gel buraya. Oğlum ne oluyor lan? Lan bomba alamamışım ki, ne bomba ne molotof ne bir şey almışım.
Bir tane bomba, iki tane molotofum var. Sana geldim ayakkabıyla.
Canıma bakın arkadaşlar. Bu refleks var ya. Bu refleksi sadece ben atarım oğlum. Başka da kimse atamaz.
İki molotof bir bomba attım hayatım, arkaya kaçtım.
Tamam gülüm, sıkıntı yok. Teşekkür ettim sana.
Rica ettim.
One minute dostum, one minute. Aha. Botçuk sağ ol ya. Baksana bir daha.
Nerede bunlar ya?
Delikanlı bir daha baksana. Rica ediyorum bak, istirham ediyorum, bir daha bakar mısın? Aynen böyle. İşte bu ya.
Çok iyisin, çok iyisin sen. Nesin ya böyle?
Mini sevdiğimiz bir silahtır. Sevdiğimiz bir kardeşimizdir.
Benim değil bu arada.
Gülüm gel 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 oynayalım. Gel direkt karşıya binaya, adam baygın.
Çatıda biri var.
Gördüm. Şimdi ben bu adama nasıl bir şekil yapabilirim? Bana bomba çektiyse şu anda. Gülüm oynama sen şimdi ya bana.
Oynamıyorum, uzaktan sıkıyorum sana bakamasın diye.
Bomba gider mi ki oraya ya?
Molotofun yok mu? Molotof da atmıştım. Gidiyor bu arada.
Gitti ki ama oradan.
Oynayayım mı sana? Oradan gitti bu arada.
Gel gel reis oyna. Kramponun varsa oyna.
Kramponum var. Bekle beni ama. Aa, baygınını tutabilir arkadaşını.
Gülüm dur. Dur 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 bekle.
Molotofum var.
Bir dakika.
Yaktık mı o deliği?
Vallahi bence yanmadı. Aha.
7.
Tam baydım.
Çok iyisin.
Şu kiti bir basarsam Allah bereket versin.
Bir bombamız olsa var ya.
Bunlar kim oğlum? Ulan botçuk olur olmadık yerde çıkıp benim canımı sıkma ha.
Aşağı inme.
Aha bottan da mini çıktı. Allah bereket versin. Ver şu mini aslanım. Tamam arkadaşlar, iki mini ile ben yoluma devam ederim. Gülüm hala bir eksik var biliyor musun yukarıda.
Geliyorum.
Gülüm alırsın. Nelersin lan Ayşem be. Tut tut tut, hayatımın anlamı tut. Sen var ya bir tanesin be.
<laughs> Yavrum ölüyordum he.
Bitir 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 bitir.
Lan. Kit ver lan bize. Hayatım kitim hiç yok.
Attım sana iki tanecik.
Teşekkür ederim ama bizim acil SKS falan lootlanmamız lazım hayatım.
Buluruz gülüm buluruz, onu da buluruz. Kankiler bu hızlı başlangıç için şu an videoyu durdurup like atan, kanala abone olup bildirimleri açanlar var ya, harbi kankimizdir, haberiniz olsun. Arkadaşlar hava soğuk olduğu için şu anda ellerimi şurada görmüş olduğunuz, siz göremiyorsunuz belki ama elektrikli ısıtıcıda ısıtıyorum. Çünkü mini ile ateş etmek çok sıkıntılı. Pat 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 basıyorsunuz ya. Ellerimin ısınmasıyla. Aha lan lan öyle adamı gördüm sanki.
Nerede?
Lan nereye uçtum? Ulan aşağı indi. Şu binaya çıkacak. Reis ben şuraya bir çıkıp buradan görmeye çalışacağım.
Aa görüyorum açıkta açıkta.
Aha.
7 7.
Baydım.
Bir arkadaşı daha var ya orada. Hayatımın anlamı. Haydi rushlayalım şu Kamil'e.
Geliyorum.
Hava soğuk olduğu için birazcık ısıtmamız lazım.
Ben de yaktım onu birazcık. Üşümesin.
Aman kardeşim.
<laughs> Yandı.
Ulan senin molotofuna düşmedi, benim molotofuma düştü.
Harbiden he.
Yamyama bak, gider ayak bomba falan da atıyor.
Ben attım yavrum.
Ha pardon gülüm, pardon.
<laughs> Lan girişi bulamadım, çıkışı bulamadım. Nerede?
Şimdi MK bulduk arkadaşlar. MK otomatik keskin nişan tabii ki sayılıyor. <laughs> MK'yı alayım.
Ya benim olsun.
Reis sende SKS var ya. Bu kimmiş? Tamam. Allah bereket versin. Evet arkadaşlar, burası temizlendi. Şöngenizle birlikte uçuşa hazırız. Şöyle alanın içine doğru süzülelim. Keskin nişancı tüfeklerimizle gelene gidene şak şak şak. Can hakkımız var. Önüne geçene rush. Direkt kafa.
Ama can hakkı ne zaman kapanıyor reis?
Can hakkı daha var ya kapanmasına.
O zaman rush. Kilise dolu mu lan? Kilise dolu.
Dur. Dur bakalım, o araba ne la harbiden öyle.
Sanki çatıda da bir şey gördüm ben kilisenin çatısında.
Ama oraya
Bak'tan bir şey görüyorum şurada bak. Bak'tan. Şurada.
gülüm biz dibimizdekine bakmıyoruz. Bu ne?
Ne? O ne?
Bin bakayım bir ya. Buralarda bir şeyler olmuş. Ya botçuk dur bu şapa. Ha? Lan! Bize bot taklidi. Reis kapalıyorum direkt bu binadalar. Bize mi lan bot taklidi?
Geliyorum, bombalasaydık önden.
Çatıya çıktı. Aldım reis, aldım.
Çok iyisin.
Harbi iyi oynadı ha delikanlı.
Sen daha iyi oynadın ki o düştü. Nerede lan bu botu da ben alayım mı hayatım?
Gülüm o botu aldı da benim kilimi çalmasın. Nerede benim kilim? Lan?
Ne? Bu ne lan? Kilise, kilise, kiliseden M24 yedim.
Gülüm. Bir dakika bir dakika, tam bir panik oldum, bir dakika.
Ya da mavi ev, mavi ev, içeri girsen içeri gir. Mavi ev de olabilir.
Ya botçuk. Kilimi çalıyorlar ya.
Yavrum mavi ev olabilir ha.
Gülüm bir saniye.
Nereden AVM? Aa şurada biri var. Karşıda bak. İki kişi. Buradan yemişim.
Gördüm gördüm, tamam sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı hiç yok. Şimdi.
Siz benim kaskımı parçaladınız ya. Sizi şimdi elek gibi ezmem mi?
Bak ben ona ne yapacağım şimdi. Mini spreyine iyi bakın arkadaşlar. Canı var ya gülüm. Canı var ya yok reis. Hani yok denecek kadar. Onu şu an başkası vurdu.
Alan dışı kaldık.
Bak tekerlerimizi çekmiş eşşoğlu beş kulaklar.
Alan dışı kaldık.
Benim adım Geblo'ysa ben size yapacağımı bilmiyor muyum? Gel reis benimle.
Ben öldüm öldüreceğim.
Bassana kitin, niye basmadan geliyor?
Arkamdan sıktılar alana koşarken. Can hakkı bitti bu arada.
Bir baygın.
Orada kaç kişi var ki ya?
Gel reis oyna biraz öne. Bir dakika. Bir tane daha bomba ister misin dostum?
Bomba attım ben de oraya. Gittim bilmiyor mu?
Adamlar da bomba attı. Oy! Gel bakayım reis.
Uy!
Gülüm kit basmam lazım, beni koru.
Yediler. Önümde.
Gel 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 gel. Dostum geldim artık. Headshot'ı var, headshot'ı var. Aldın mı?
Aldım.
Siz kim oluyorsunuz oğlum? Siz kimsiniz lan?
Çok iyi oynadık.
Sen iyi oynadın. Senin bu adam alman iyi oldu da ben kafasına bir tane headshot şaplığa vurmuştum. Şöyle bir Rozhok Tepe şekli falan yapalım gülüm.
Tamam.
Şurada drop atılmış. Oraya bakalım.
Okul Toki dolu olabilir.
Oy, Rozhok'ta sesler var.
Drop var.
Araba iniyor lan aşağıya.
Nereye?
Evet adamlara bak, açıkta hepsi. Canı bir arkadaşlar. Bak ben şimdi sinirlendim. Gülüm şu ağacın arkasında biri var.
Marked a location.
Can...
Şu evin arkasında da biri var.
Marked a location.
Köşeden bakıyor.
Bayıl sen be artık delikanlı Allah aşkına ya.
Çok iyisin.
Gülüm arkadaşına koşacak baksana.
Bakıyorum.
Bak koştu koştu. Lan ölsene ama ya. Ölsene ama ya. Canı bir ya reis. Ben böyle saçma oyun görmedim ha. Ulan elimizdeki silah keskin nişancı be kardeşim.
Onları oradan çıkartmayız. Rahat ol. Nereye kaçacaklar? 7.
Daha bak lan açıkta çatının üstünde. Dur reis ben onu indireceğim.
Aynı anda.
Baydım onu. Süpersin tamam. Tamam reis.
Bir yerden yiyorum, bir yerden yiyorum.
Baksana la bir daha.
Evde mi o ya?
Headshot yedi, kaskı koptu hala bakıyor. <laughs> Manyak herif. Sende kaç para var gülüm?
O 21 attım buraya.
Ya oğlum ben seni baymaktan yoruldum. Sen bayılmaktan yorulmadın mı Kamil?
Alanı kullanayım mı? Bakalım, bakayım mı son alan nerede?
Kullan, kullan reis, mantıklı, çok mantıklı.
Alandayız.
I've located the next play zone.
Süper süper. Aha. Hüsam diye birini vurdular lan.
Reis şurada. Adam açıkta bak. Bu kırmızı evin orada.
Marked a location.
Drop düşmüş, ona gidiyor açıkta.
Gördüm onu da gördüm. Şu an bütün rakiplerimizi görüyoruz arkadaşlar. O ne lan öyle?
Okula bakıp geleyim mi ben? Kaskeli. 2 dakika.
Git bak, git bak ama arabayla git.
Öyle yapacağım. Ama sen burada bayılırsan kötü olur. Biraz da mermi bakayım. Mermim de çok azaldı.
Aha.
Sen burada sakin kal reis.
Ben aşağıdan birini çektim, direkt öldü.
Ben bu okulda kalsam da sen oraları temizlesen nasıl olur?
Alan geliyoruz. Alana öleceksiniz değil mi? Gel gel. Bu alan var ya, adamı paramparça eder.
Bu arada ediyor şu an. Ben niye böyle bir hata yaptım ki?
Ya olur böyle şeyler.
Ölür müyüm?
Ölmezsin ölmezsin, gel. Oha! Headshot yedim. Kaskım koptu. Reis kaskın var mı?
Var da gel. Var demeye bin şahit istiyor.
Gülüm bak şu yolun karşısında ama keskin nişanları var. Fazla gösterme. Bayarlarsa oynarlar.
O bu kadar yakın mıydı biri?
Bak yine body yedim ya.
Ben şuraya bir sis atıp bakmaya çalışacağım.
Aha. Onları şu an başkası baydı.
Şu açıktan koşuyor kayanın arkasından.
Abi bu adam benim başıma bela oldu. Ama bak benim adım.
Adam koşuyor koşuyor koşuyor. Yedi. Şurada çıkartma onu, çok yedi.
Reis bunların hepsi yolun karşısına geçecek. Rahat ol. Aha.
Çok yedin.
Gülüm sen bayılma yeter. Vallahi bayılma.
Çıktı, ikisi de orada, ikisi de orada.
Tamam bayılmasa ben ikisini de vuracağım.
Tam ikisi de orada.
Tamam beni bilmiyorlar işte bak. Sadece seni biliyorlar. Oha biri geçti bile.
Onu geçirmeyeceğim.
Vallahi geçtiler gülüm. Oğlum bunlar var ya başımıza bela oldu ya.
Merak etme, bomba atıyorum. Oradan geçemezler. O evde alan dışı kaldı. Geçiyor.
Ya canı var ya, bir headshot yedi.
Molotof bir şey at. Çok güzel gitti molotofum aslında. Çok iyisin.
Oy!
Bir kaldı. Diğeri nerede? Topum var. Dondurayım mı lan şunları?
Yok yok yok, atarken sakın bayılma.
Yok, bayılmayacağım. Atayım mı?
Canı bir, canı bir. Alan dışı reis, o rahat ol.
Öyle bir güzel yerde alandayız ki.
Hadi oğlum hadi alan o ne? Kendisini patlattı. O kadar. O kadar.
O kadar. Kendini patlatırız adama. Patlattırırız. <laughs>
Ya rakibe demek ki nasıl bir korku saldıysak. Hadi bakayım gülüm.
Hadi bakayım. Dur seni dondurayım mı öyle?
19 kill 20'ye tamamlayacaktık arkadaşlar. Rakip de killini bize hediye etti. Farz edersek 20 killimizi aldık ve winimizi hanemize yazdırdık. Zınk.
<laughs> Boza bak reis.
Kankilerim ben de 19 kill, Ayşengenizde 3 kill, hatta 20 kill diyelim. Toplamda 23 kill, hasara bak gülüm. 36 kişilik hasar, sende de 7 kişilik hasar var be.
Reis bir şey söyleyeyim mi? 36 kişilik hasar ne ya? Ne yaptın?
Maşallah de, maşallah de kankiler, siz de bir maşallah deyin.
Maşallah. Arkadaşlar bu challenge'ı da başarıyla tamamladık. GEBLO Reis de 19 ama ben onu 20 diyorum. 20 kill, ben de 3 kill. Bence çok güzel bir maçtı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Reis'im bir şey diyor musun?
Bir dahaki videoda görüşmek üzere kankilerim. Sağlıcakla kalın.